Yağsın.
Ne yağsın anlamadım ben.
Tay. Tay biraz daha yağsın o zaman.
Anneciğim nasıl yağsın kar?
Havada yağıyor.
Havadan mı yağıyor?
Hı hı. Şu an hala tay oluyor.
Nasıl? Ne?
Şu an hala tay oluyor.
Her yer kar mı oluyor?
Ben bembeyaz.
Bembeyaz. Nerede gördün sen kar?
Anne.
Hı.
Yarın televizyonda doğmuştum. Hala tay olmuştu.
Anneciğim hiç bizim buraya kar yağmadı değil mi?
Aha.
Hiç biz kar göremedik.
Tek duyarsızdı. Şunu çalmaz. Aradım. Tuma tardıramıyorum şu anda.
Ama kar çok soğuk. Ellerimiz donar.
Şu an ben o zaman emreyen diyelim.
Eldiven giyersin.
Hı hı. Şu an üşümez.
Başka ne giyersin?
Bir de kıyafet diyelim.
Nasıl bir kıyafet?
Bu kıyafet. Tam kıyafet diyelim.
Kar kıyafeti.
Hı hı.
Sonra
Şu ama sadece benim bir tane var.
ne var bir tane?
Bir tane benim var. Çok değil.
Baban geldi.
Bir tane yok benim.
Koş. Koş aç kapıyı.
Açamıyorum.